Merhaba çocuklar. Evet, yakışıklı mı yakışıklı bir Asil Aslan geldi. Ve hoş geldi. Çocuk, evet Asil Aslan dur. Asil Aslan'a soralım çocuklar. Biz bugün hangi videoyu çekeceğiz?
Baba oyunu.
Hayır, odamızı tanıtacaktık çocuklara. Senin odandaki bütün oyuncakları göstereceğiz, değil mi?
O zaman
Şimdi nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Hmm, mutfaktan mı başlayalım? Evet çocuklar, bizim mutfağımızı böyle görün istedik. Bakın burada ne varmış? Konuşan kaktüs varmış. Bir konuşturur musun Asil Aslan? Şarjı var mıydı? Bitti mi şarjı? Aç bakayım altındaki tuşunu. Konuşmuyor mu?
baba.
Ha bak, şarjı bitmemiş. <laughs> Evet, şimdi konuşan kaktüsümüzü yerine koyalım.
Ne?
Kapat da koy ama hiç sesi durmuyor onun.
Baba.
<laughs> Onu yerine koyalım hadi.
Koyay baba. Ateş.
Tamam, koy yerine.
Baba ateş.
Evet çocuklar, burada bizim bardaklarımız var. Pastamız var. Bakın tencerelerimiz ocağın üstünde duruyor.
Burada bardak kabı. Burada bardak kabı.
Bulaşıkları burada yıkıyoruz.
Burada bardak kılıcımız var.
Evet. Şimdi mutfağın içini aç bakalım Asil Aslan. Mutfağın içini aç, kapaklarını aç bir. O başka yere gitti. Burada bizim meyvelerimiz, sebzelerimiz var.
Onları var.
Tamam. Burada makinamız var. Çamaşırımızı yıkıyoruz burada. Böyle mutfağımız, burada ocağımızın düğmeleri falan var. Şimdi gelelim Asya'nın Barbie evine. Evet çocuklar, kocaman bir Barbie evimiz var bizim. Şöyle çekeyim geniş geniş. Bakın burada Ken'le hmm, gelin Barbie uyuyorlarmış. Sessiz olalım.
Baba.
<laughs> Koy oğlum onu. Koy bak, oyamayacağız. Bugün ne yapacağız biz? Odamızı tanıtacaktık. Koy onu. Koy. Ben göstereceğim şimdi. Evet, burada patenci Barbie'miz var. Sonra aşağı inelim. Aşağıki odada ne yapıyorlar? Burada vitamin kafenin sahibi var. Orada duruyor. Evet, bale şey jimnastikçi Barbie var. Atçı Barbie var. Ee, bu neydi? Melek Barbie, öğretmen Barbie. Oo, kız burada, kızlar burada keyif yapıyorlar. Aa, burada ne varmış?
Ee, havuzda keyif yapıyorlar. Burada Barbie arabası, motoru, atı. Burası hepsi Barbie evine ait. Sonra gelelim buraya. Burada Asil Aslan'ın kitapları var, boyaları var. Burada kim varmış? Niloya ve Maşa varmış. İnsan vücudumuz da burada. Burada hamur malzemelerimizin bir kısmı var. Asil Aslan'ın kumbarası var. Burada da küçük eşyalarımız var. Burada e, ne varmış? Yarış pistimiz var.
Ben yapayım.
Hayır gel gel burada şimdi senin arabaların var. Minnak küçük arabaların var. Bunlar renkli ahşap gökkuşağı bloklarımız ve Hot Wheels araba garajımız da burada. Bütün Hot Wheels arabalarımız gördüğünüz gibi burada. Ve Hot Wheels e, oyuncaklarımızın bir kısmı burada. Fırlatma oyuncağımız, dinozor oyuncağımız. Burada da pijamaskeliler falan var. Ee, harika kanatlar var, pijamaskeliler var. Küçük hayvanlarımız var. Batman'imiz var.
Bakalım.
Evet, Batman'imiz var. Açalım şöyle, içinden neler neler çıkıyor. Evet, pijamaskeliler var. Hepsi burada işte, pijamaskeliler falan burada. Burada ne varmış? Burada e, şey var, her zamanki oynadığımız e, ışıklı araba yolumuz var ve kukla standımız var burada. Kukla oynatıyoruz, oynuyoruz. Burada arabalar var biliyorsunuz. Şimdi Asil Aslan, gel oyuncak sepetini dökelim mi hadi? Şu örme oyuncak sepeti, onu değil, onu değil, onu değil. Şu örme oyuncak sepetini dökmemiz gerekiyor. Hadi onu dökelim.
Bunu
Evet. Şimdi evet, getir bakalım.
ben, benim gücü var.
Gücün var. Getir bakalım Asil Aslan şimdi. Hepsini dökelim. Neler varmış burada? Arkadaşların hepsini görmek istiyor. Dur yavaş <laughs> yavaş yavaş. Asil ne yapıyorsun oğlum? Yavaş çıkar. Bu örme sepetini ben örmüştüm. Önceden Zeynep Asya'ya. Şimdi Asil Aslan'la beraber kullanıyorlar. Bakın burada ne varmış? Bir arımaya varmış. Bir tane daha sarı tatlış bir arımaya var. Burada bir tane penguenimiz var. Bak bak. Burada önceden bir çizgi kahramanı var. Çizgi film kahramanı var. Tiger. Biz küçükken izliyorduk. Sizler belki bilmezsiniz çocuklar. Bu ne?
Merhaba çocuklar. Benim adım Pörtlek Göz. Sizler beni seviyor musunuz? Ben sizi çok seviyorum. Beni çok izleyin, tamam mı? Videolarımda hep sizinle olacağım.
Duydunuz mu çocuklar pörtlek gözü?
Bu ne?
Burada çocuklarımızın yatakları var. Şöyle atalım.
Bak var Şeyi.
Aa, burada Ayşe bebek var. Merhaba kız. Burada bir tane örme bebeğimiz var. Bunun adı da Ayşe. Ayşe Ayşe beraber yan yana oturuyorlar.
Bak bunu.
Bilmiyorum o ne. Burada arı mayalar var.
Bak Barbie.
Oh, bir sürü.
Bak Barbie.
Evet, Barbie. Minnak bir tane burada çişi altını ıslatan, çişini yapan bir bebeğimiz var.
Benim dişim geldi.
Çişi geldi. Tuvaleti var, onun çişini yapıyor. <laughs> Evet.
Yaptı.
Çok güzel. Oyuncaklarımız var. Bütün oyuncaklarımızı size göstermek istedik. Orada ıvır zıvır küçük olan kutuda oyuncaklarımız var. Onları hiç dökmeyelim bence. Hiç dökmeyelim Asil Aslan. Onlar çok dağılıyor çünkü. Burada da legolarımız, ahşap bloklarımız falan filan var. Evet çocuklar, odamızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıyorsunuz. Yani kalbe basıyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.